Ferit, herkes hazır olsun. Son iki aydaki rakamları söylüyorum. Yüzde onluk nihai tüketim ürünlerinin deki artış Ocak ve Şubat aylarında yüzde altmış yedi daha fazla olmuş. Ne diyorum? Yani eğer bu kafayla gidecek olursak e, dolar kurlarındaki bu yapay T L'nin kıymetli tutulması sonucu ithalat patlar demiştim. Hatırlasın herkes.
Evet.
İthalat patlar demiştim. İthalat sadece ham maddede, sadece aramallarda ve sadece yatırımlarda patlamıyor. Nihai tüketim ürünlerinde de patlamaya başlamış. Son iki ayda yüzde altmış yedi artış ne demektir kardeşim? Biz bu dövizleri nereden sağlayacağız, nereden bulacağız? Şimdi herkes, herkes lütfen aklını başına alsın, bir defa daha düşünsün. Hem dış dünyaya kapalı olacaksın, hem e, oraya buraya posta koyacaksın. Otoriter ülkelerden de alman gereken payları sonuna kadar aldılar. Kimden aldılar? Katar'dan aldılar, Arabistan'dan aldılar, Rusya'dan aldılar, Çin'den aldılar. Körfez ülkelerin hepsinden swap yoluyla, mevduat yoluyla ne varsa aldılar. Kardeşim her hafta iki milyar dolar Merkez Bankası'nın rezervleri azalmaya devam ediyor. Kendi rezervleri değil, bak söylüyorum. Bankaların seksen nokta dokuz milyar dolarlık zorunlu karşılıklarını harcamışsın. Bankalardan kullandığın swapları harcamışsın. Yabancı merkez bankalarından kullandığın yirmi dört milyar dolarlık swapları harcamışsın. Herkesin gözüne batan beş yüz seksen bir tonluk bir altından bahsediyor herkes.
Evet.
Onun da defalarca anlatıyorum ki onun karşılığı hepi topu otuz dört milyar dolardır. Yani senin, senin yüz elli milyar dolar civarında borcun, yükümlülüklerin var. Herkesin dilinde altınlar diye bir mevzu var. Niye o altınlar diye bir mevzu var? Yine kavramları anlamıyoruz ya. Ya beş yüz seksen bir ton altın ne demek? Ya kardeşim hepsi otuz dört milyar dolar demek. Senin net şeye eksi rezervlerine baktığımızda altmış beş milyar dolar bir defa eksi rezerv durumundasın. Negatif rezerv durumundasın. Yani borçlu durumundasın. Buna rağmen biz hala aklı başında tedbirler almak yerine siyaset kurumu iktidarıyla muhalefetiyle, Kendi kariyer planlaması peşinde olduklarından, millette bu durumu saklamak niyetiyle hareket ettiklerinden ortada her şey toz pembeymiş gibi seçim sandığına kadar durumu idare edecek şekilde, millete durumu çaktırmayacak şekilde devam ediyorlar. Onların birinci önceliği kendi siyasi kariyer planlamalarından ibaret.
Vallahi milletvekili
Tablo, tablo bu kadar ağır, emin olun ki ağır.
Rubil abi şu kapalı çarşı, işte Tahtakale olsun, yani bir reel piyasa, e, aktif gerçek piyasanın e, nabzına göre baktığımızda dolar T L kuru bankaların kuruna göre daha yüksek ya. Zaten bunu söylüyoruz.
Sevgili kardeşim, on dokuz yirmi ile on dokuz yetmiş arasında elli kuruş fark var arada.
Bak bak bak. Kaç?
elli kuruş.
elli kuruş. Hayır yani ama giderek de artıyor bu şey. E, her gün
Bu makas açılacak. Gitgide açılacak. Bir müddet sonra bu makas açılmakla kalmaz. Döviz tezgah altına düşer. Tezgah arkasına düşer. Yani işte kara borsa dediğimiz işlemler o zaman başlar. Zaten elli kuruş makas yeteri kadar açık bir makas demektir. Ee, ben bilmiyorum da kapalı çarşıda on dokuz yetmiş beş, on dokuz seksenlerden bahseden var. Ya al bakayım, efektif almaya kalktığında kaçtan veriyorlar bilmiyorum. Tabelalarında ne yazdığını da bilmiyorum. Ama makas açılıyor. Gitgide açılıyor. Niye açıldı da ortada Ferit.
Ha, abi işte bak bir dakika abi, o niye açıldığı konusu ortada diyorsun ya.
Yani
Yani son dönemde e, şirketlerin e, talebi kapalı çarşıya, bir de onun üzerine bu Merkez Bankası'nın resmi ya devletin de gidip oradan döviz alma durumuyla beraber mi bu makas artıyor esasında? Taleple beraber değil mi?
şimdi bir malın, bırak dövizi, bırak doları, bir mal piyasada azalırsa fiyatı artar.
Evet.
Bu kadar basit. Bir mala yönelik talep artarsa o malın fiyatı artar. Bu ekonominin alfabesindeki A harfi gibidir. Bu arz talep kanunu döviz içinde çalışır. Talep fazlaysa, arz azsa bunun fiyatı artacaktır. Bu kadar basit. Yani nasıl ki soğanı otuz lira, yirmi beş lira diye konuşuyorsak arzına, arzdaki daralmayla paralel olarak dövizde öyle bir şey. Yani bak şöyle söyleyeyim. Türkiye sıcak para olarak portföy yatırımı diyoruz ya, sevmediğimiz bir kavramdır. Bizimkiler hiç sevmiyorlar hele hele. Vaktiyle yüz seksen üç milyar dolar Türkiye'de portföy yatırımı olarak döviz vardı. Sıcak döviz vardı. Yani giriyordu, çıkıyordu, kar ediyor, tekrar geliyor, borsaya giriyor, tahvil satın alıyor, mevduatta girip çıkıyor. yüz seksen üç milyar, milyar dolarlık bir stok vardı.
iki yüz yirmi milyar dolar da bu ülkeye doğrudan yabancı sermaye girmişti ilk on yılda.
Hmm.
dört yüz seksen üç milyar dolar da dış kaynak kullandık. Yani bu doğrudan yabancı sermaye ve portföy yatırımları dışında. Şimdi herkes Allah aşkına bir baksın. Yani biz ithalatla ihracat arasındaki farkı neyle finanse ediyorduk? Bu sıcak paralarla, doğrudan yabancı sermaye yoluyla, yatırımı yoluyla giren dövizlerle ve dünyadaki bol para döneminden, ucuz para döneminden istifade ederek Türkiye'de para kazanmayı kolay gören yabancı sermayenin bu ülkeye gelmesiyle birlikte. Artık bunların, bak geçen gün anlattım, herkes bir not alsın. yüz seksen üç milyar dolarlık portföy yatırımlarının toplamı şu an on altı milyar dolara düştü.
Bak, bak, bak.
Yani yok artık öyle bir para. Onların da zaten çoğu, büyük bir kısmı yüzde yirmi altısı bizim borsamızın şeyde, yabancılarda. O e, vaktiyle gelmişler, sıfıra indiremeyecekleri için de öyle bir var gözüküyor. Yani o paralar vaktiyle gelmişlerdi. Şu an on altı milyar dolar civarında. Türk borsasındaki en düşük tarihi, en düşük oranlarındalar şu an. En düşük orandalar. Sana bugün bir tablo da gönderdim. Konu açılmışken onu da söyleyeyim. Borsanın tablosunu. Hem de neye rağmen dünya borsaları içinde Türk borsası en ucuz üçüncü borsa durumunda olmasına rağmen. Yani fiyat kazanç oranı ortalaması beş virgül yirmi beşe düşmüş olmasına rağmen. Dikkat buyurun, tarihinin en düşük değerinde şu an. Fiyat kazanç oranı bakımından en düşük oranında. Ne, neredeymiş? beş virgül yirmi beş.
Evet.
Bak yukarıdaki rakamlara bakın. En kötüsü iki bin sekiz iki bin dokuz krizi vardı ya. beş altmış beşmiş o tarihte bile. Şu an bu ucuzluğa rağmen Türkiye'ye sıcak para gelmiyor. Olanlar da her hafta elli milyon, yüz milyon dolar olarak çıkmaya devam ediyorlar. Bu ülke maalesef vaktiyle har vurup harman savurduğu için, üç buçuk trilyon dolarlık ithalat yaptığı için, bunu da verimli ve üretken alanlara harcamadığı için, sadece yedi yüz milyar dolara yakın cari açık vermiş olduğu için biz döviz basmıyoruz ki. F E D dolar basma etkisini bize verseydi bu problemi yaşamazdık. Finanse ederdik. Dolayısıyla artık tencerenin dibinin sıyrılması aşamasını bile geçtik. Yani kapalı çarşıda Merkez Bankası dolar arıyorsa, ki itibar ediyorum Durmuş Yılmaz fotoğrafladı, yayınladı, paylaştı.
E, bütün gazeteciler de yayınladığına göre bunu, bütün basında da yer aldığına göre bu komik durumu maalesef biz de seslendirmek zorunda kalıyoruz Ferit. Ama bunun sebebini biliyoruz artık, konuşmamıza gerek yok. Yani her yıl, her yıl Ferit, ben bir de bir tablo Twitter'ımda paylaşmıştım, sen de almışsın onu. Her yıl elli altmış milyar dolar cari açık veren bir ekonomi, yüz on milyar dolar dış ticaret açığı veren bir ekonomi eninde sonunda duvara çarpacaktır. Bunun çaresi yok. Bunun bir çaresi vardı, onu da o hakkı da kullandılar. Ne zaman kullandılar? Bütün dünyada iki bin sekiz krizinden sonra para bollaşınca Türkiye'ye dolar akmaya başladıktan sonra biz cari açığımızı, dış ticaret açığımızı o para bolluğuyla, o dövizlerle finanse etmiştik. Ama artık o dönem bitti. Biz pandemi süreciyle birlikte hangisini? Cari açık. Ne demek biliyor musun Ferit bu rakam? Bunu ben uydurmuyorum. Bu dehşet tablosu demek. Cari açığın milli gelire oranı yüzde altının üstüne çıkacak bu yıl. Herkes notunu alsın. AK Parti'den önceki cari açığımızın milli gelire oranını da herkes not alsın. sıfır virgül yedi idi. Yani yüzde bir bile değildi. Milli gelirimizin yüzde birinin altında cari açığı vardı bu ülkenin. Hep vardı bizim cari açık problemimiz. Dış ticaret problem açığımız hep vardı. Bak rakamları söylemiyorum ki oranları veriyorum ki herkes için daha anlamlı olsun. Kimseye e, hipnotize edecek dümenler yapmayalım. Cari açığı milli gelire oranı yüzde altı. Ne demek? Bizim milli gelirimiz ne kadar Ferit? dokuz yüz beş milyar dolar. altı ile çarpın elli küsür milyar dolar cari açık. E zaten bugün açıklandı ki elli beş nokta dört milyar dolar.
Evet.
Yılın sonunda, yılın sonunda bunun altmış milyar dolara çıkacağı ortada. E zaten bir önceki programda ne anlattım Ferit? Bütçe açığımız tarihimizde ilk defa iki bin yirmi üç yılında yüzde on bir on ikiye doğru gidiyor. Bütçe açığı ne biliyor musun abim benim? Niye gez, şeye, gayri safi milli hasılayla orantısını verdim? Bizim gibi bir ülkede cari açık milli gelirin yüzde ikisini geçtiyse, bütçe açığı da yüzde üç, üç buçuğu geçtiyse bu yönetilebilir, sürdürülebilir dengeler değildir. Yüzde on iki bütçe açığı da şu demek. Bizim T L cinsinde milli gelirimiz on beş trilyon dolardı. on beş trilyon T L'ydi özür. on beş trilyon T L'ydi. Yüzde on iki ne yapar abim? İşte bir altı yüz, bir yedi, bir yedi yüz civarında, bir yedi yüz elli civarında para eder. Yani bir trilyon yedi yüz elli milyar. E zaten altı yüz altmışla bütçe açığını bağlamışlardı iki bin yirmi ikinin sonunda. Geçen haftadan önceki hafta oturup hesabını verdim ki bu bir trilyon yedi yüz elliye çıkacak.
Bu iki rakam yan yana geldiğinde bu ekonomi sürdürülemez, yönetilemez. Ve çare olarak da herkes bizi kınıyor. Her isteyene, her, her bütçeden pay isteyenin konusunu ediyoruz ya burada. Böyle dokuz yüz beş milyar dolarlık ek şeyden, bir bütçeden, şey ekonomiden, büyüklükten alınan bütçenin payı iki yüz milyar dolardır. Herkes de bundan bir şey istiyor ve biz konuşunca da bizi kınıyorlar. Kardeşim bunu iki trilyon, iki buçuk trilyon dolara çıkarmadan kimsenin birbirinden az veya çok istediğinin bir anlamı yok. He, anlaşılsın diye söylüyorum. dokuz yüz beş milyar dolarlık bir milli geliri dünya yüzünde hiç olmadık biçimde adil ve eşit dağıtmış olsak bile seksen altı milyon insanın ihtiyaçlarını karşılamamız mümkün değildir. Bu büyüklükteki bir milli gelirle bütün sosyal kesimlerin, yani herkes diyor ya, mesela sen diyorsun ki benim maaşıma yüzde elli zam yapılsın. Ben de diyorum ki bütçe imkanları yetmez. Sen bana cevap yetiştiriyorsun. Beşli çeteye verir, verdiklerinden alsın da bana versinler diyorsun ya. Herkes birbirine bir gerekçe üretiyor ya, biliyorsun bu lafları. Veya
Yani onu ben de şöyle ufak bir araya gireyim. Ben de bazen eleştiriyorum. Yani bu, eee, a verilen ikramiyeleri, bayram ikramiyesi, emekli maaşı, E Y T'si falan. Bunun nasıl verileceğini konuşalım. Yoksa bunu, eee, o parayı alanların hakkı değil diye demiyorum.
kesinlikle.
Nasıl verilecek? Sonra olan he hepimize oluyor uzun vadede. Bu çözüm mü acaba kısa vadede gibi sorular soruyorum. Vay sen maaşa mı karşısın falan deyip eleştiriyorlar. Eee, canları sağ olsun, evet.
Ferit şöyle bak, cümleyi tekrar kurayım, herkes bir düşünsün. dokuz yüz beş milyar dolarlık milli geliri dünya yüzünde ve tarih boyunca hiç olmadık bir biçimde eşit ve adil bir şekilde herkesin e, hak ettiği ölçüde dağıtmış olsak bile, yani bir takım hırsızların, bütçeden talan edenlerin, kamu kaynaklarını hamuduyla götürenlerin ellerinden alıp tekrar bir havuza koysak ve seksen altı milyona adil ve eşit bir şekilde paylaştırmaya kalksak, yine seksen altı milyon insanın farklı kesimlerin taleplerini karşıla, karşılıyor olamayız. Bunu vurgulamaya çalışıyorum. Anlatmaya çalıştığım bu.
Ve bu vurguladığın konu çok tehlikeli ve ciddi bir konu abi söylediğinde yani.
Çaremiz,
Onu da söyleyeyim yani.
bak çare birbirimize sen az çaldın, ben çok çaldım, sen az istiyorsun, ben çok istiyorum, sana verildi de bana niye verilmedi konusu değil.
İnanılmaz tehlikeli.
Bu rakamı en az iki katına çıkarmadan biz bu ülkede milli birliğimizi, sosyal barışımızı, devletin bekasını ve medeni dünyanın bir parçası olma amaçlarını koruyamayız, gözetemeyiz, bunu sürdüremeyiz.